Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Asya turu kapsamında Malezya, Endonezya ve Pakistan'ı ziyaret etti. Yeniden Asya girişimi kapsamında önemli ziyaretlerdi. Ülkelerin siyasi ve ticari ilişkilerinin güçlendirilmesi için baş başa ve heyetler arası görüşmeler yapıldı. Ülkeler arasında birçok anlaşmanın mutabakatı imzalandı. Önemli mesajların verildiği açıklamalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gündeminde Gazze vardı. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 3 günlük kere, Güney Asya turunun detayları. <laughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk durağı Malezya oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Perak Sultanı Nazrin Şah tarafından uluslararası ilişkiler alanında Fahri Doktora Berat'ı takdim edildi. Palestine. Uh, Turkey has showed the leadership. Uh, and as we know, they have uh, sent at least 100 ships of equipment and uh, support for humanitarian assistance, which is spectacular, which is not done by any other country, as I know. Filistinlileri binlerce yıldır yaşadıkları topraklardan sürgün etmeye yönelik tekliflerin bizce ciddiye alınır bir tarafı yoktur. Filistin halkına ikinci bir nekbe yaşatmaya Allah'ın izniyle kimsenin gücü yetmez yetmeyecektir. Gazze'deki yıkımın mali faturasının 100 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu ağır faturanın müsebbibi de İsrail ve Netanyahu hükümetidir. İsrail yönetiminden Öncelikle sebep oldukları yıkımın bedeli tahsil edilmeli. Bununla da Gazze'deki yeniden inşa süreçleri başlatılmalıdır. Person for justice, human rights and consistent in his call for peace and just resolution not only in Gaza but throughout the world. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2019 yılında Kuala Lumpur zirvesi için Malezya'ya gitmişti. Liderler arasındaki telefon diplomasisi ise yoğun. Son yıllarda gelişen ikili ilişkiler ticarete de yansıyor. Türkiye, Malezya'ya demir çelik, savunma sanayi, altın gümüş kaplama ürünleri, kimyasallar ve tekstil elyafı ihraç ediyor. Malezya ise Türkiye'ye başta bitkisel yağlar, işlenmemiş alüminyum, elektrikli makina ve cihazlarla kağıtçuk ihraç ediyor. İki ülke arasında savunma sanayinde de büyük ortaklıklar var. Türkiye, Malezya'ya zırhlı muharebe aracı pars yolladı, Aselsan Malezya'da şube açtı. Muhafız uzaktan komutalı silah sistemini Malezya'ya satmaya da devam ediyor. Türkiye'ye güvenen, inanan, ülkemizin potansiyeline yatırım yapan girişimciler bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da pişman olmayacaklardır. Türkiye ve Malezya savunma, enerji, dış ilişkiler, eğitim, afet ve acil durum yönetimi, bilimsel ve teknolojik araştırmalar yapılması tüketicinin korunması, gözetimi ve denetimi, multimedya, görsel, işitsel, iletişim ve haber konularında işbirliklerine imza attı. ASEAN bölgesindeki en büyük ticaret ortağımız olan Malezya ile artık 10 milyar dolarlık sürdürülebilir ve dengeli bir ticaret hacmini hedefliyoruz. I think today we have seen maximum sort of a collaboration Which means that our ministers... İlişkiler sadece ticari değil, kültürel olarak da kuvvetli. Kuala Lumpur merkezini 2017'de faaliyete geçiren Yunus Emre Enstitüsü, Malezya'da Türk dili ve kültürünün yayılması için faaliyetlerde bulunuyor. Yerli ve milli gururlarımızdan biri Tok da artık Malezya sokaklarında. İki liderin Pamukkale Beyazı Tok'la gezintisinde ortaya renkli görüntüler çıktı. Evet. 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 First time president evet, bir defa senin no security. E, korumasız. Yani korumasız kullanıyorum. Arkada koruma yok mu? No, no bodyguards biz behind biz us. Biz <gülüyor> us. <gülüyor> <gülüyor> All right. Oh, there is a camera too. Fatma'da niye koruma olur ha? Nasıl? Evet. <laughs> how do you like the design? No, the really, and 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 you know everything there. Ready, you evet. can drive. Evet. Yeah. Yeah. Uh, yeah. Uh, yeah, there's uh, uh, Turkish and there's English. also English yes. E, açıklamaları da var. Çok güzel duruyor. Sana göre. Just for you, you know, just... Ya, yeah, alhamdülillah. I'm surprised you trust my driving. Yani but, benim sürücülüğüme güvendiğinize biraz şaşırdım diyorlar efendim. <laughs> why? <laughs> why? Why should I be surprised? I hardly drive. Yani <laughs> <laughs> and we drive with a right hand. <laughs> so let's get off now. In fact, Aziza asked me, Do you need to drive? I get... <laughs> when she doesn't trust me. Oh. No, because I, but I drove when I was teaching at Georgetown in uh, Washington. I drove, but very rarely. My brother, ses duyuyor musun? My brother, you don't hear anything, right? Yeah, you hear anything? very, it's very quiet. It very quiet. Evet, çok sessiz. And you see the, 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 the front. Uh, yeah, yeah, yeah. Fantastic. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikinci durağı Endonezya oldu. Yoğun bir programı vardı. Filistin meselesi bir kez daha gündemindeydi. Barış ve istikrar vurgusu yaptı. Endonezya'nın Filistin meselesindeki duruşunu takdirle karşılıyoruz. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan egemen toprak bütünlüğünü haiz bir Filistin devletinin kurulması daha fazla geciktirilemez. Gazze huzura ermeden Filistinliler huzura kavuşmadan bölgedeki diğer ülkelerin de istikrara kavuşması mümkün değildir. İki ülkenin hali hazırdaki ilişkilerinin güçlendirilmesi için birçok alanda imzalar atıldı. Savunma sanayi, ticaret, tarım, yatırım, sanayi, enerji, sağlık, din ve eğitimi, yüksek öğrenim konularında mutabakat anlaşmaları yapıldı. Silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB3'ün ilk ihracatı da Endonezya'ya yapılacak. Endonezya, Türkiye'den Anka silahlı insansız hava aracı da satın almıştı. Görüşmelerimizde ticaretimizin 10 milyar dolar seviyesine yükseltilmesine ve dengeli hale getirilmesine yönelik yapabileceğimiz çalışmaları ele aldık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a başkent Çakarta'da ilgi yoğundu. Ziyareti ülke basınında geniş yer buldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Endonezya Cumhurbaşkanına tok hediye etti. İkili arasında gülümseten anlar yaşandı. Zaman, süper olduğunu Tabii, şey falan <gülüyor> <gülüyor> Cumhurbaşkanı Erdoğan, Asya turunun son durağı olan Pakistan'da resmi törenle karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Cumhurbaşkanı ve Başbakanıyla ikili görüşmeler yaptı. Türkiye-Pakistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi 7. toplantısına katıldı, kuvvet komutanlarını kabul etti. Liderler hem ikili ilişkiler hem de küresel gelişmelerle ilgili önemli açıklamalar yaptı. Pakistan'ın Filistin meselesindeki dirayetli duruşunu da takdirle karşıladığımızı özellikle belirtmek istiyorum. Bilhassa Gazze'li kardeşlerimizi vatanlarından koparma gibi Hukuk ve vicdan dışı tekliflerin olduğu bir dönemde bu kararlı tavrımızı güçlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. A country which has unique bonds with the of Cumhurbaşkanı Erdoğan son Pakistan ziyaretini 2020 yılında yapmıştı. Liderler arasındaki diplomasi trafiği ise hep sıcaktı. Türkiye Pakistan arasındaki ilişki Pakistan'ın bağımsızlığını ilan ettiği 1947 yılından bu yana devam ediyor. Son yıllarda gelişen ilişkiler birçok alanda işbirlikleriyle ilmeleniyor. Ticaret hedefine ulaşılması için ziyaret kapsamında yeni işbirliklerine de imza atıldı. Sayın Başbakan'la ticaret hacmimizi 5 milyar dolar hedefine ulaştırmak üzere çalışmalarımızı artırmada hemfikiriz. Bu çerçevede ticaret, su kaynakları, tarım, enerji, kültür, aile ve sosyal hizmetler, bilim, bankacılık, eğitim, savunma ve sağlık alanlarında 24 belge imzalandı. Türkiye ve Pakistan arasında imzaların atılmasıyla yaklaşık 1,5 milyar dolar olan ticaret hacminin büyümesi de hızlanacak. Yerli ve milli gururlarımızdan tok, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Pakistan Cumhurbaşkanı ve Başbakanı'na da hediye edildi. Ayder Yeşili ve Pamukkale Beyazı artık Pakistan sokaklarında dolanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 3 günlük Asya turunun ardından ülkeler arası ilişkileri güçlendirecek hamlelere imza attıktan sonra yurda döndü.